Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün e, sevgili yay burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yaparak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili yaylar, kime kararttım bu kadar içini bilmiyorum ama böyle ben göreceğimi gördüm, yaşayacağımı yaşadım dediğin sanki böyle zorlu bir süreçten geçmişsin. Her şeyle sınanmışsın. Varlıkla, yoklukla, ölümle, her şeyle resmen böyle hayat seni inanılmaz sınamış. Hani böyle maddiyat mı kaybettin, maneviyat mı kaybettin bilmiyorum ama hepsini aşağı koyup sanki böyle içine kapanmışsın. Ama daha sonrasında orada bir söz, bir kelime sizi böyle tekrardan sanki ayağa dikiyor. Anladın mı? Hani belki benim ayağa kalkmam lazım dedim. Belki çocuklarım için dedim. Belki eşim için, belki kendin için. Böyle bir noktada böyle ayağa kalkmışsın. Yani yakınlarının, kardeşlerinin, akrabalarının, herkesin böyle bir gerçek yüzünü görmüşsün. Çok iyi niyetliymişsin. Öncelikle onu söyleyeyim. Öyle bir kalbin var ki kocaman, çok iyi niyetli davranmışsın, çok iyi niyetliymişsin. Benim iyi niyetimi öldürdüler dediğin bir zaman dilimi geçiriyorsun. Ama o temiz kalbin yine devam ediyor. Sanki kime nasıl davranacağını artık daha e, ya beni böyle kendileri yaptı, ben böyle değildim dedikleri, dediğin böyle bir süreç yaşamışsın. E, he, de ki ne olur şimdi? Vallahi tekrar ayağa kalkmışsın, korksunlar senden derim. Ne diyeyim? Evet, şimdi iş hayatı ile ilgili bir adım önde görüyorum sizi. İş hayatı ile ilgili. Çünkü merdivenler görüyorum, yükselme görüyorum, maddiyatta artış görüyorum. Artık belki eğitim alan birisisindir, bilmiyorum. Bir yerde takılmışsındır, onun sınavını verirsin. E, iş hayatınla ilgili netlik kazanacağı bir dönem, parayla ilgili artışların olacağı bir dönem. Evet, burada çok güzel bir uçurtma var arkadaşlar. Bu özgürlüktür, yeni başlangıçtır, beklediğinin gelmesidir, içinin rahatlamasıdır. Anladın mı? O şekilde gözüküyor. Böyle bir hürleşme var sende, rahatlama var. O şekilde söyleyeyim. Evet, şimdi Böyle bir yer değiştirme ile ilgili sanki bir gündemin var gibi. Evlen, şehirlen, işinle bilmiyorum ama burada gördüğüm kamyon bana onu söyler. Yani böyle bir yerden bir yere gitmeyi ya da gitmek istemeni, hayalinin olduğu, onun gibi de olabilir arkadaşım. Yani burada e, sanki böyle bir yer değişimiyle ilgili günüm var, gündemin var. Yani bilmiyorum, bu binadan diğer binaya geçersin. Bu da bir yer değişimidir. Bilemiyorum ama bir hayalim vardır. Ya işte ben bunu bir sene sonra yapacağım, altı ay sonra. Bu da bir şeydir ama bir yer değiştirme ile ilgili bir gündemin var. Onu söyleyeyim ve cüzdan görüyorum. Maddiyatla ilgili bir toparlamaya çalışıyorsun. Sanki bir yerde toplu bir para vardı, onun gelmesi gibi de olabilir bu. Çünkü hep böyle maddiyatla ilgili bir dalgalanma, bir iniş olmuş, bir çıkış olmuş. Yani e, iki gün iyiyse sanki böyle esnaf gibi. Üç gün böyle değişiyor bir şeyler. Bilmiyorum ama maddiyatla ilgili e, rahatlama, rahatlama gördüm, onu söyleyeyim. Ve burada birbirine sarılmış iki insan var. Demin gördüm, onun yorumunu şimdi yapayım. İki insan var, bir kavuşma, bir buluşma. Evet ya, oldu artık dediğiniz bir süreç, yani bir kavuşma var. He, bu sevgilindir, annendir, babandır, kardeşindir, arkadaşındır bilmiyorum. Bir araya gelecek ama sana bu o kadar iyi enerji veriyor ki sanki böyle etrafını aydınlatıyor gibisin ya. Belki de diyorsun hayatımda kimse yok. O, o zaman yeni birisi olabilir. Ya da kırgınsındır, küssündür. Hani dedim ya, insanların gerçek yüzünü. Belki bir dostun o kadar e, pozitif olduğunu ve sana karşı çok e, dürüst olduğunu da anlamış olabilirsin. Bilemiyorum. Bunun gibi şeyler de olabilir. Çünkü bir sarılma, bir kavuşma gördüm. Böyle güzel, temiz, çok aydınlık. Belki diyorsundur abla biz küsüz. Bu da olabilir. Barışma da olabilir. Neden olmasın ki? İlla ki olur. Evet, şimdi burada bir kadın var. Öyle bir bakıyor ki yani böyle hmm, arkasında laflar var. Senin yüzüne ayrı konuşuyor, arkadan ayrı konuşuyor. Yani e, burada zaten sen kimin ne olduğunu anlamışsındır ama bu kadın senin biraz aklını karıştırıyor. Buna dikkat etmen gerekiyor. Bu arkadaşındır, amirin, memurundur, eltindir, kaynanandır, bilemiyorum, görümcendir. Bu birazcık böyle aklını karıştırıyor gibi, buna dikkat et. Evet, şimdi boynu bükülmüş biri var. Ne iş yapsam olmuyor diyor. Sanki böyle bir türlü olmuyor. Böyle bir kuru bir kazığın önünde bekliyor.
Ama bir adım atman gerekiyor. Anladın mı? Ee, eğer o adımı atarsan e, senin için hayatındaki hani dalgalanmalar dedim ya, huzura ereceksin, belirsizlikler bitecek. Yani bir şeyin önünde beklemeyle hayatın ilerlemez. Ne yapman gerekiyor? O olmuyorsa başka bir adım, o olmuyorsa başka bir adım. Yani hayat seni destekliyor. Çünkü şanslar burada çok fazla. Omzunda bir kuş duruyor, bir haber, bir haberim var. Ve bu haber seni çok çok mutlu edecek. Omzunda duran o kuşun haberi, gelecek olan haber seni gerçekten çok mutlu edecek. İnşallah hayırlısı olsun. Evet, şimdi şu şekilde göstereyim. Hmm. Dışarıdan içeriye gelecek bir kişi var hanene. Hem de böyle sesli gelecek, sözlü gelecek. Ben geliyorum diye gelecek. Ve e, aydınlanıyor. Bir avize ışığı gibi o insan geldikten sonra hanen, yuvan aydınlanıyor. Yani gelecek insan seni mutlu ediyor. Evet, şurada e, bir para var. Sanki böyle e, hanenin içine girdi girecek o para. Yani o para seni rahatlatacak, öyle söyleyeyim. Ve burada yan yana oturmuş üç kişi bir şeyler konuşuyor. Ama senin hanenin başında konuşuyorlar. Yani seninle ilgili bir konuşma olabilir bu. Çünkü senin hanenin başında konuşuyorlar. İnşallah hayırlı konuşmalardır. Yani bir karar, sanki bu insanlar bir karar verecek gibi. Ve e, zincir var burada. Sanki böyle istediği yere gidemeyen bir insanla, ya beni bıraksalar ben istediğim yere gitmek istiyorum diye. Ama o zincir, ayağındaki zincirler, bak kadın erkek demiyorum, ortak bakıyorum arkadaşlarım. Yani çalışmak istemiyorsundur orada, mecbursundur. Geçim derdi vardır. Ya da o hanede bir sorun vardır, orada yaşamak istemiyorsun, mecbursundur, kira pahalıdır. Bunun gibi olabilir, sorumluluklardan dolayı olabilir ama kendini sanki ayağın zincirlenmiş gibi duruyorsun ama bak şansların çok fazla, yolun çok fazla temiz. O sıkıntılar gün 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 arkada kalacak. Bu kadar kendine dert etmene gerek yok artık. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.